King May10eZ Production.
Sana bugüne kadar bir tekiye olmaz, yapamam dedim mi? Hangi operasyonu verdiysen üstesinden geldim. Ama ben robot değilim. Ama ben robot değilim. Ben etten kemikten bir adamım. Etten kemikten bir adamım. Senin gibi antrenör değilim. Senin gibi antrenör değilim. Sahanın içindeyim. Sahanın içindeyim. Her attığım çalımdan sonra dönüp kulübeye bakarsam, kulübeye bakarsam top oynayamam Aslan Bey. Oynayamam Aslan Bey.
Bu maç değil, satranç. Devlet top oynamaz ama satranç oynar.
Ne korkuyorsun? Hesap vereceğin yerler mi var?
Devlet yeri geldiğinde hesabını sorar.
Sen de verirsin.
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun?
Ben Polat Alemdar'ım. Ali Can'dan değilim. Şizofreniden kurtuldum, sen de kurtul. Öldü. Anladın mı? Öldü.
Kim gönderdi lan sizi buraya?
Abi kimse göndermedi. Biz oyun oynuyorduk. Mesele kazandığımız şeyse bırakır gideriz. Canın sağ olsun abi.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal? Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersen canını bağışlarım. Çakırım ben, çakır. Kimse benden çalamaz.
Biz sizin ortağınız değiliz. Haraç kesebileceğiniz adamlar da değiliz. Hele hele serseri hiç değiliz. Şu anda tek serseri silahın içindeki mermi. Bedri. Bir daha beni gördüğünde ayağa kalk. Eline koluna da mukayyet ol.
King May10eZ Production.